Berke, görüyorsun değil mi? Günün sonunda yine Celal kazandı. İşte felsefeni doğru seçemezsen başına gelecek budur. Peki bunlar titreyen maymun mu haddini bilen çakal mı abi? İkisi de değil. Ama aslan sanıyorlar kendilerini. Yazık. Abi, hayvanlar alemini bırakalım şimdi. Ne olacak bunlara? Ona Celal karar verecek. Ama bana öyle geliyor ki... ...hiç mutlu bitecek gibi değil bu hikaye. Fazla yaşamaz bunlar. Biz ne yapıyoruz peki abi? Biz... Bu ...haddemizi bilmeye devam ediyoruz. Ama... ...her an Titreyen maymun moduna geçebiliriz. <laughs> Abi davut. Şimdi iki kardeşi burada boğacağız. Sonunda bitti babam. Artık kafamız rahat edecek. Ceren, Ceren! Ceren! Tamam. Oldu mu istediğin? Sarfı kandırdı dedin. Anne elini kulağın göz yaşı dök dedin. Ne dediyse yaptım. yaptın. Ceren kocam. Mustafa için yapacaksın dedim. Ne dediyse sen yaptım. Oğlumu göreceğim, Mustafa'yı göreceğim. Oğul yok sana Yeşim, o benim. Benimle kalacağım. Sen de bundan böyle görmeyeceksin onu. Celal, Sarp'ı kandır karşılığında Mustafa'yı göreceksin dedin. Oğlumu gösterecektin, bana bir şans verecektin. Bundan daha büyük şans var mı Yeşim? Hala yaşıyorsun, canını bağışladım. Daha uzatırsan sabrımı taşıracaksın. Julia, bunu yapamazsın. Uzatma artık yenge. Davut, lafımı duymuyor mu kimse? Sabrım taşıyor diyorum. Göreceğim. Oğluma Oğlumu göreceğim Davut, bırak beni. Git buradan Yeşim. Canın için git. Daha fazla uzatma Yeşim, canından olacaksın. Oğlumu göreceğim. oğlumu göreceğim. Şimdi düşünüyorsunuz kara kara. Nasıl düştük biz bu Tonga'ya? Ulan Umut, hep senin yüzünden bunlar başımıza geldi değil mi? Umut kim be? Bana diyor Aldanak, benim adım Umut'muş meğer. Vallahi benim bir fiyaskom olmadı. Kesin sen patladın arada abi. Ne lan siz? Lan hiç abi sözü dinlemiyorsun ha. Hep kafanın dikine hareket ediyorsun. Ya bak bana. Ne zamandır yanındayım bunun? Hiç açık verdin mi? Cık, cık, cık. Doğru. Ama ne yapayım be abi? Ya Mustafa o halde görünce kendi çocukluğumu gördüm bir an. Yani beni de annemden ayırmıştı bu kebapçı Celal. Yirmi sene sonra buldum seni, annemi. Ne konuşuyor bunlar, ne annesi? Çakal işte. Bizi nereden vuracağını biliyor. Çaresiz bir çocuğu sahipsiz bırakmayacağımızı biliyor. E biz de yaşadık aynı şeyleri o yüzden. Ama kebapçının bilmediği bir şey var. Hmm. Kesin lan! Ne konuşuyorsunuz? Ne hikaye anlatıyorsunuz ha? Dur kebapçı dur. Bekle. O zaman senden başlayalım önce. Umut. Baba, şimdi bu umut mu yoksa mert mi? Bir söylesen ne olduğunu. Parazit yapma al yanak. Aa. Söylesene Celal. Anlatsana neler yaptın. Kardeşimi kaçırıp adamın yaptığını söylesene. Vay. Vay. Önce senin kafana sıkacağım. Kimse beni durduramayacak. <laughs> <laughs> Abi sen niye gülüyorsun? <gülüyor> Lan sen gülüyorsun diye gülüyorum, sen niye gülüyorsun? <gülüyor> e sen bilmiyor musun benim diye güldüğümü? Ha. Şimdi bu kebapçı bize sıkacak. Ama Mustafa bizde. Oğlu Mustafa bizde. Haberi yok da. <laughs> <laughs> Mustafa. <gülüyor> <gülüyor> Sağ yalan o işte, oldu? E oldu işte bir şekilde. Şimdi bu Celal bize zarar verirse oğlu Mustafa'yı bir daha göremeyecek. <laughs> Neden bahsediyorsunuz siz ha? Mustafa evde, odasında. <laughs> Emin misin kebapçı? <laughs> Mustafa'ya bak odasında baba. Emredersin baba. Telefonda kal. Tamam baba. böyle buradan çıkamayacaksınız. Dua edin de Mustafa odasında olsun. Ölümünüz kolay olur o zaman siz. Mustafa neredeymiş? Bakın her tarafa. Tamam abi. Çıkınca ne yapalım lan? E ne yapalım bir balık ekmek falan yiyelim. Acıktın mı? Aa, güzel. Sahilde mi? E tabi sahilde. Bıktım usandım kebaptan. <gülüyor> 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 ya söyle odasında mı Mustafa? Mustafa hiçbir yerde yok abi. <laughs> Celal baba. Mustafa yok. <laughs> tamam arkadaşlar. Ne oldu baba? Mustafa yok!